Beşiktaş henüz bonservisinin tamamını ödemediği Orkun Kökçü için sürpriz bir teklif aldı. Hollandalı futbolcularla çalışan İranlı bir menajer bizzat siyah beyazlı kulübün kapısını çaldı. Premier Lig'de orta sıralarda yer alan bir takımın kendisinden Orkun ile bilgi istediğini sordu. Bu transfer görüşmelerini başlatabileceğini söyledi. Yetki belgesi talep etti. Babası da onay verdi. Böyle bir ilgiyi beklemeyen Başkan Serdal Adalı ilk etapta, Orkun'a bu teklifi aksettirmeden reddetmek taraftarıydı. Ancak birkaç gün içinde Orkun'a siyah beyazlı formayı giydirmek için büyük çaba harcayan babasından sürpriz bir çıkış geldi. Başkan Adalı'ya, "Biz Beşiktaşlıyız. Beşiktaş'ın çıkarları Orkun'un gitmesini gerektiriyorsa gideriz" ifadesini kullandı. Para KURTARILIRSA kalır, siyah beyazlı yönetim İran asıllı menajere Ocak ayı için henüz yetki vermedi. Sergen Yalçın'a da danışılarak bir karar alınması bekleniyor. Beşiktaş Teknik Direktörü Rafa Silva ile kendisini eleştire Orkun mesafeli. İranlı menajerin bahsettiği gibi 25 ila 30 milyon euroların görüleceği, Beşiktaş'ın Benfica'ya yatırdığı parayı kurtaracak bir rakamın ortaya çıkması durumunda sürpriz bir ayrılık gündeme gelebilir.